Bugün benim dükkanın önündeki şifalı bitkileri tanıtmak istiyorum. Bu biberiye, biberiyenin yaygın olarak kullanılan geleneksel ağrı dindirici, iltihap sökücü, iltihap giderici, şifalı bir bitki ve baharattır. Hafızayı güçlendirir, nörolojik ve sinirsel sorunları gidermesinden dolayı Alzheimer ve demans hastalığına karşı koruyucu olarak kullanılan bir bitki. Bağışıklık sistemi güçlendirir, kansere karşı önleyici bir bitkidir. Biberiye yağı ve biberiye çayı, yağı ve baharat olarak kullanılan bir bitkidir. Bitkilerin içinde en çok faydalı olanlardan birisi de zerdeçaldır. Zerdeçalı ben merak ettiğim için diktim ve bu şekilde oldu. Ve zerdeçalı normalde kullanmayı çok seven birisiyim. Hemen hemen aklıma geldikçe kullanırım. Zerdeçalın bin bir türlü faydası vardır. Sindirim sistemini korur, bağırsaklara iyi gelir. Depresyon etkisini azaltır, ağrı kesicidir. Alzheimer riskini azaltır, kansere karşı koruyucu bir madde içerir. Zerdeçal çok faydalı bir bitki olmasına karşı aşırı tüketilmesinde yan etkileri de vardır. Mide bulantısı, kalp çarpıntısı, kan sulanması gibi yan etkileri olabilir. Özel bir hastalığı olan kişiler bunu kullanmadan önce doktoruna danışması gerekir. Kışın en çok tüketmeyi sevdiğim, fırsat buldukça yemeyi çalıştığım yer elması. Çürümeye başlayan bir yer elmasını kendim burada diktim. Şöyle. Yer elmasının faydaları metabolizmayı hızlandırır, zayıflamaya yardımcı olur. İçindeki maddeden dolayı kabızlığı engeller. Kanser, şeker hastalığı ve kemik erimesine karşı onlara karşı önlem, onları önlediğinden dolayı kullanımı tavsiye ediliyor. Hamilelerde anne sütünü çoğaltmaya yardımcı olur. İçeriğinde bol miktarda demir bulunan bir bitkidir. Ve kışın bol bol tüketilmesi tavsiye ediliyor. Ben de tavsiye ederim. Çok güzel.
Nanelerim. Hava çok sıcak olduğu için çiçeklerin boynunu büktü. Video çektikten sonra sulayacağım bunları. Nanenin sağlığa şaşırtıcı yararları vardır. Bu yararlardan bazıları sindirimi rahatlatmak, kilo vermeye yardımcı olmak, mide bulantısını önlemek, yorgunluk ve baş ağrısında kurtulmak sayabiliriz. Nane ayrıca astım, hafıza kaybı ve cilt problemlerinin tedavisinde de kullanılır. Baharat olarak kullanılan nanenin çayı da mide bulantısına, soğuk algınlığına çok iyi gelmektedir. Faydası çok olan bitkilerden biri de lavanta. Şöyle bunun yaprak çiçeklerini topladım ben. Bir kese yaptım ve kokusunu mis gibi devamlı çekiyorum. Lavantanın faydaları arasında genellikle depresyon, uykusuzluk ve baş ağrısı, diş ağrısı da dahil fiziksel ağrılar için kullanılır. Lavanta çayı, parfümeri, kolonyalarda kozmetik gibi ürün, kozmetikte kullanılır. Faydaları iştah açar, baş ağrısına ve migren tedavisinde yardımcı olur. Bağırsak ve midede ortaya çıkan sindirim sistemi bozukluklarında karşı iyileştirici etkisi var. Sürekli kullanıldığında karaciğere detoks etkisi de olabiliyor. Lavantanın yağı çok kıymetlidir. Bunlar da aloe veralarım. Aloe vera'nın bunun da bin bir türlü faydası var. Cilde çok iyi gelir, saça çok iyi gelir, mideye çok iyi gelir. İçecek olarak kullanılıyormuş ve bunu deneyeceğim ilk fırsatta. Bunu yüzdeki lekelere, yanık olduğu zaman, yara olduğu zaman bunları içindeki jelini kullanınca hemen geçer. Çabuk çoğalan, bakımı kolay olan bir bitki. Her evde olması gereken bir bitki olduğunu düşünüyorum.
Zerdeçal kanser dahil, bunu sürekli tüketince kansere dahil ve birçok faydası olan bir bitki. Çiçeği de sırf çiçek görünümlü için ben şey yaparım yani ne yaparım? Çiçek niyetine de besleyebilirim bunu. O kadar hoşuma gitti. Kaktüsler, nane, mor salkım. Çok güzel. Tam zamanında arabalar geçiyor. Şöyle mor salkım. Burada da dikenli incir. Şuralarından incirlerini yedim. Geçen sene diktim. Büyüdü. Bir dil verdi. Bunun da büyümesini bekliyorum artık. İnşallah meyvesini yemek de nasip olur. Burada aloe veram. Evet, lavanta. Kokusuna bayıldığım bitkilerden biri. Aloe veralarım. Şöyle. Kullandığım çayların çay poşetlerini burada kullanıyorum. Faydası oluyor. Şimdi bu geçen seneden diktiğimiz tesbih çiçeğinin mısır şeklinde tohumunu alırım inşallah bu sene. Alırsam çok güzel olur. Bayağı bir uzun ömürlü. Melisa. Kartopu. Şunlar Bu kuşkonmaz. Ben bunları da buraya yetiştirmeye çalışıyorum. Kuşkonmazların geçmiş hali. Taze şekli yenir ama benim burada içime sinmediği için kullanmıyorum. Belki burada bu tohumlarından çoğaltabilirim. Yol kenarında olduğum için çok arabalar geçiyor. Çok kötü ses. Evet, bugün ben dükkanımın önündeki çiçekleri göstermek istiyorum. Şöyle. Burada salatalık dikmiştim. Bir tane kopardım. Yedim. Ama yeni olacak işte. Şöyle. İnşallah olacak. Şu çiçeğin ismini bilmiyorum. O kadar güzel bir kokuyor ki. Mis gibi. Genelde güzel kokulu çiçekleri seviyorum. Şöyle. Burası marul. Bunları tohuma bıraktım. Daha doğrusu tohum için şey. Bunlar olgun, biraz daha büyüyecek. Tohumdan alacağız. Bu yer elması. Yer elması, pazardan aldığım bir yer elmasını çürümeye başlayınca ben buraya diktim. Şöyle kökleri. Burası da susuz kaldığı zaman bunun içine su koyuyoruz. Suyunu buradan alıyor. Birazcık kapağını gevşettim. Çok güzel. Burada avokado. Şu. Şurada Lavanta. Lavantanın dalını kırmıştım. Şurada bir patladı. Yeşillik olmuş. Çiçek inşallah. Biberiye. Buraya da bir dal diktim böyle. Hem kokusu. Biberiyenin faydaları çoktur. Hem biberiyenin faydasından, kokusundan faydalanayım. Hem de güzelliğinden faydalanayım dedim. Yemeklerde kullanayım. Burada benim normalde şunlar turuncu oluyor. Bendekiler sarı. Akşam sefası. Aloe veram çok güzel patladı. Her tarafından çıktı. Burada neydi o? Kudret narı. Kudret narı çıktı. Bakalım nasıl olacak buradaki de kudret narı. Şurada sanırım çiçek açacak gibi. Olursa çok güzel olur, bakalım. Kedi tırnağı.